Takım Çantası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir video ile sizlerle birlikteyiz. Opel Corsa B aracımızın kapı fitillerini değiştireceğiz bugün. Biliyorsunuz yıllar geçtikçe kapı fitilleri eskiyebiliyor, yıpranabiliyor. Bu da maalesef aracın içine yüksek ses girmesine ve toz girmesine sebep olabiliyor. Kapıların tam oturmamasına sebep olabiliyor. Bugün kapı fitillerini değiştireceğiz. Ben yolcu koltuğu kısmındaki kapının fitilini değiştireceğim sadece. Çünkü en çok kullanılan kapı bu olduğu için bu fitil daha çok yıpranıyor. Kolay bir değiştirme yöntemi var. Fakat bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Umarız onlar için faydalı bir video olur. Fitilleri internet üzerinden satın alabilirsiniz. Ya da çıkma bir aracın fitillerini de bulursanız alabilirsiniz. Biz çıkmacıdan bir fitil bulduk. Onu kullanacağız. Lafı çok uzatmadan fitil nasıl değiştirilir başlayalım. Şimdi ön kapının fitilini sökerken buradan bu şekilde asılacağım ve fitil sökecek. Fakat şurayı takip ettiğinizde burada bizi bir plastik bir aksam karşılıyor. Bu plastik aksamdan kurtulmanız gerekecek. Şunu kaldırıp tırnağınız yardımıyla da çıkarabilirsiniz. Şöyle bir kapakçık var. Bunun içinde yıldız alyanla sökebileceğiniz bir somun var. Şunu kaldıracaksınız. Aynı zamanda şu kapağı açtığınızda şuradan bunun içinde de iki tane yıldız alyanlı civata var. Bir şurada, bir de şurada. Bunlardan kurtulduğunuzda bu çıta boşa çıkacak. Bu çıtayı da söktüğünüzde şuradan fitili kolaylıkla çıkartabileceksiniz. Ben şimdi şu çıtadan kurtulup videoya devam edeceğim. Şuradaki, şuradaki ve bu kapağın altındaki iki tane civatadan kurtulduktan sonra şu plastik aksam şöyle boşa çıkıyor. Buradan asıldığımızda fitilden rahatlıkla kurtulabiliyoruz. Evet. Çıkan fitil bu. Biraz yıpranmıştı. Ben çıkma bir tane fitil buldum. Şu önümde yerde duran fitili buldum. Bu şu an çıkarttığıma göre biraz daha sağlam. Şimdi onu takacağım. Diğer fitili takmadan önce şunu söyleyeyim. Şu yumuşak kısım, baş parmağımın olduğu yer kapının dışına bakacak. Yani şu şekilde değil. Yumuşak kısım dışarıya gelecek. Şurada görmüş olduğunuz içindeki şu yarıktan şuradan şuradaki bölüme bunu geçireceğim. Bu şekilde. Şu şekilde geçireceğim.
Bu şekilde bastırıyorum. Şu an tek elimle telefon tuttuğum için biraz zor oluyor. Şuraları oturtturup devam edeyim. Şu oturmayan yerleri elinizle şöyle vurarak oturtabilirsiniz. Daha sonra yine bu çıtaya geldiğinizde bu kısım şu çıtanın altında olacak, şurası. Ve çıtanın altına almanız gerekiyor. Buraya çıtanın altına alıp devam edeceğim. Şöyle. Evet, girdi. Burayı böyle kaba taslak oturtturdum. Daha sonra şöyle elimle oturmayan her yere vurarak iyice sabitliyorum. Alttaki vidaları sıktığımda bu boşluklar daha da gidecektir. İyice oturtturduktan sonra şu çıtanın vidalarını atacağım ve fitilimizi değiştirmiş olacağız. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarız faydalı bir video olmuştur. Fitillerini değiştirmek isteyenler olursa bu şekilde kolaylıkla değiştirebilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.